Öncelikle selamlar arkadaşlar. Bugün efsane videomuz var. Evet arkadaşlar, bu videomuz arkadaş çağır geldi arkadaşlar ve ben de hepsini yaptım. Hemen isterseniz şöyle bir geçelim arkadaş çağrımıza. Gördüğünüz gibi arkadaşlar M P kırk kutularımız var ve elmas fişlerimiz de var şöyle gördüğünüz gibi. Hemen şöyle isterseniz yavaştan alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar işte üç adet falan da veriyor ve beş adet de veriyor. En zaten beş tane yaparsak beş M P kutusu ve beş tane elmas fiş veriyor ve bir yaparsak bir M P kırk ve bir elmas fiş veriyor. Şöyle gördüğünüz gibi hemen şöyle de alalım. Evet şöyle aldık. Şöyle alalım geri diyelim. Bu arada arkadaşlar kanala abone olursanız çok mutlu edersiniz. Şöyle direkt alalım. Evet şöyle hepsini alalım. Şöyle gördüğünüz gibi başka da alacağımız bir şey yok. Evet çıkalım. Evet arkadaşlar, e, bu video güzel izlenirse ve güzel like gelirse yorumlardan birkaç kişiye yapmaya çalışırım. Kanala abone olup video like atarsanız çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın. Bay bay.